Haram değildir abi. Bir insan bak fıkıhta bir kural var. Bir örnek vereyim kardeş. Sen gidiyorsun inşaata çalışıyorsun, amellik yapıyorsun. Bak ben de inşaata amellik yaptım. İnşaata amellik yapıyorsun, adam gidip o evde zina da yapabilir, o benim sorunum değil. Ben temiz bir ev yaptım, iyi niyetten hayrıma bir icat yaptım. O artık onu kötüye kullanıyorsa o kendi sorunudur abi. Yani devlet memurusun diyerek oradan aldığın para zina parasıdır. Bu aşırılıktır abi. Yanlıştır abi. Fıkhen yanlıştır. Fıkıhta bir kural var. Yani kardeşime söyleyeyim. İyi niyet halali haram etmez, zaruri haller halali haram eder. O da müçtehitlerin içtihadına göredir. Yani sen devlet memuruysan aldığın para haramdır diyemezsin. Yok, öyle bir şey yok. Şöyle bir sıkıntı var. Devlet memuru olan insan yanlış iş yaptığı zaman hemen devlet soruşturma açıp işten kovma sıkıntısı var. Biraz esir olur, paranın esiri olur. Yoksa yani aldığı para haram olmaz. Ve şunu desen olur. Şimdi sistem maalesef milli piyango haramla haramı milli etmiş. Zinayı milli etmiş. Kumarı milli etmiş. Faizi milli etmiş. Sistemi eleştirmen lazım senin. Sistemin içerisinde çalışan memur eğer gücüne göre şeriatı yaşıyorsa, onları kabul etmiyorsa o memurun aldığı para meğer ki zinadan para gelse bile o memura haram değildir Allah. Bunu kesin olarak söyleyeceğiz. Bu fıkıhta bir kuraldır ha yalnız. Fıkıhta bir kuraldır. İslam devleti Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde fakirlere Hazreti Ömer iyilik yapardı, sadaka verdi, merhamet ederdi. Eyvallah, o kalkıp gidip o parayı da içki aldığı zaman o kendine göre o haram olmaz ki. Şimdi ben iyi niyetimden bir insana iyilik yapıyorum, güzellik yapıyorum. O gidip o iyiliği kumarda, içkide kullanıyorsa benim ne yapamaz? Hiçbir şey yapamam ki. Bu şekilde sıktır yani sık bir düşüncedir. Yani memurun öyle bir sıkıntısı var. Doğru konuşursan hemen gözaltı, hemen soruşturma, memurluktan atma. Hani devletin aleyhinde irticai faaliyet denilen haşa haşa onlar irtica, reca, irtica recadan türe yani geriye gitmek. Haşa haşa İslamiyet'i geri yani yobazlık gibi şey yapıyorlar. Yani o yüzden bu sıkıntılıdır. Yani bir insan işçiyse, memursa, devletin maaşını alırsa o para haram olmaz. Yeter ki sen o iyi niyetten, sen gücün nispetinde şeriatı yaşa, o parayı güzele ver. Senin o paranda sıkıntı olmaz. Ama şunu diyebilirsin, takva icabı olmayayım, buna bir şey demem. O bir ruhsat olur yani ya. Takva olmaz yalnız. Devlet memuru en güzel iş, kendi alın emeğiyle bir yere bağlamadan daha iyi olur. Ama devlet memuru bir maaş aldığı zaman o maaştan alacağı para haram olmaz abi. Bu aşırılıktır ha. Bu aşırılık. Yani doğruları söylemese, yaşamasa vebal altına gider. Ama o maaştan dolayı bir para haram durumu geçerli olmaz. Şurada bir durum olur. Takva olan insanlar memur olmak istemezler. Mesela ben 2-3 kere memur olmak istedim. Allah önüme engel çekti. Haramlıktan değil. Senin için böyle daha iyidir. Çünkü ben memur olsam ben burada doğru konuşamam. Hemen gözaltı, hemen işte adam devlet diyecek kardeşim. Ben sana 4-5 milyar maaş veriyorum. Sen gelip burada niye doğruları söylüyorsun? Hem benim sistemimde çalışıyorsun, hem benim değerlerime karşı geliyorsun. Ne olacak? Gözaltı, hemen işten kovma. Peki çok iman var, doğruları konuşurlar. Gözaltı işten kovdular, Memuriyetten uzaklaştırırlar.
Evet, evet.
O şekilde sık düşünce yanlıştır ha. Dengeli olmamız lazım yani. O şekilde söyleyeyim.
Peki Ramazan abi, bu siyasi havayı biliyorsun yani dünyadaki bu işte göçler möçler. Bunlar için en güzel dua hangisidir abi?
Vallahi abim bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi kardeş,
Yani herkes acı çekiyor. Kimse mutlu değil.
bak abim şimdi objektif konuşursak, abi bunun reçetesi Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselam Tirmizi hadisinde diyor ki Hazreti Ali'ye diyor Kur'an ve sünneti iyi yaşayın, güzel yaşayın, doğru yaşayın.
Ha. Bunun reçetesi nedir? Bunun duası nedir?
İman olacak kor bir ateş ahir zamanda. O dönemde sağ kalırsanız, acıktığınız zaman ekmeğe saldırma ihtiyacı hissediyorsanız sarılma. Çünkü acıkma yemeği gerektirir. Yemek yemezsen doyum olamazsın.
Evet.
Beden de ruh da sükunete ermez. Kardeşime söyleyeyim. En güzel dua, insanın yapacağı dua, insanın Kur'an ve sünneti yaşamasıdır. Irkçılık olaylarından uzak durmasıdır. Uzak durmasıdır. Bugün Kürt Kürt'e zulmediyor kardeş. Türk Türkiye'de zulmediyor, inan Arap Arap'a da zulmediyor. Abi her tarafta zulüm var.
Evet.
Biz ne konuşalım ben de bilmiyorum artık daha.
Doğru, doğru.
İnan Kürt Kürt'e de zulmediyor.
Hazreti Ömer'in adaleti neden devam etmedi abi?
Abi Hazreti Ömer'in adaleti, biz Kur'an'ı bıraktık. Şimdi bak ben size bir olay anlatacağım. Timur'un bir oğlu bir gün bir şehre geliyor. Timur'un oğlu şehre geliyor. Şehirde tabii zulüm yapa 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 bir köye geliyor. Bir köy mü bir kasaba geliyor. Kasabadan diyor ki bu şehirde, bu kasabada veya bir köyde bir adam yok mudur ki benimle konuşsun? Onunla bir konuşmak istiyorum, bir muhatap almak istiyorum. O köylerin koca ve şeyhleri elleri ayakları iç içe giriyor. Ölüm korkusu, dünya korkusu, ölüm sevgisi. Neyse orada bir tane genç buluyorlar. O genç de yanlış değilse 3 tane hayvan getiriyorlar.
Hmm.
Bir horoz, 2 keçi, 3 bir deve getiriyor. O Timur'un oğlu adama bakıyor diyor, sen mi geldin diyor, evet. Diyor, adam mı yoktu şehirde? Diyor, ben geldim diyor, gönüllü geldim. Diyor, neye dayanarak geldim? Diyor, sesi yüksek bir insan, bir varlık istersen diyor, burada horoz yeter. Sana çok bağırır çağırır, sesin nereye kadar gider.
Aynen.
Veya sakalı bir tanesi istersen keçi yeter, iri yarı bir tanesi istersen deve yeter. Ama benimle muhatap, iletişim kurmak istiyorsan bir adam sana yeter. Diyor, ben niçin bu şehre geldim? Diyor, seni bu şehre getiren bizim Allah'tan başka ilahlar, Rablar edinmemiz, bizim Kur'an'dan uzak durmamızdır. Diyor, sen o yüzden bu şehre geldin. Diyor, beni bu şehirde ne uzaklaştırır diyor. Diyor, seni bu şehirde bizim Allah'ı tek ilah ve Rab, Kur'an'ı anayasa, Hazreti Muhammed'i önder alıp Müslüman olmamız, Kur'an'ı yaşamamız, mümin olmamız, mümin olmak Kur'an'ı yaşamak demek, bizi seni bu şehirden bu uzaklaştırır. Diyor, tebrik ederim, sen çok güzel bir konuya geldin. Biz zaten de bu yüzden geldik. Siz adam olsaydınız diyor, insan olsaydınız istisna hariç, biz zaten bu hale gelmezdik diyor. Çünkü Yüce Allah Azze ve Celle ne diyor Ra'd Suresi 11. ayetinde? Bir toplum kendini düzeltmezse biz o toplumu düzeltmeyiz ha. Bak şimdi Yüce Allah, şimdi devlet ne demektir? Devlet üç şey manasına geliyor. Soyut bir kavramdır Arapçada. Devlet Arapçada. Bir, insan toplulukları.
İki yani kavim. İki kanun, üç toprak. Bu üçü toplarsan devlet olur. Ama Allah ayette bir kavim kendini düzeltsin söylüyor. Kavim, kavim. Şimdi ben kendimi düzeltmesem hiç kimseyi düzeltemem. Size bir olay daha anlatayım. Mesajdır. Bir gün bir alimin bir tanesi veya felsefecinin bir tanesi sekerete yatıyor. Ölmemiş, yanında olan adama derdini açıyor. Diyor ki ben büyük bir yanlış yaptım. Hocam diyor ne yanlış yaptım? Bu çok önemli bir konudur ha. Bütün bizim derdimiz bundandır. Diyor ben şu yanlışı yaptım. Ben ilkin bütün dünyayı düzeltmeye karar verdim. Kendimi düzeltmeden önce. Bütün dünyayı nasıl düzeltirim diye plan kurdum. Diyor ben sonradan yaşadım, anladım ki bu plan ters teptidir. Sonra ben ülkemi nasıl düzeltirim diye gayret ettim. Sonra bir dönem daha geçti, anladım ki ülkemi de düzeltemeyeceğim. Diyor aradan bir müddet daha geçti, diyor şehrimi nasıl düzelteceğim? Onunla ilgili düşündüm, taşıdım, anladım ki şehrimi de düzeltemedim. Diyor en son mahallemi nasıl düzelteyim diye düşündüm, onu da düzeltemedim. Akrabalarımı, ailemi diye önce kendimi düzeltseydim. Kur'an ve sünnet benden ne istiyor? Irkçılık, Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılık, şucu buculuk yapmadan, objektif olarak cemaatçilik yapmadan. Diyor ben kendimi düzeltseydim ben anladım ki bütün dünyayı düzeltecektim.
Hmm.
Şimdi bir insan kendi kimliğiyle pek az kendisi gibidir. Maskeyi taktığı zaman doğru konuşur. O yüzden kimse objektif düşünmüyor. Kimse benim yoğurdum eşkidir demez. Ne zaman dersen biliyorsun.
Kimse düşündüğünü söyleyemez.
He, ne bir savcı kalır ne de bir yasa.
Evet.
Şu insan kendini bir sorgulasa. Dünyayı dünya eden insandır, insanı insan eden içindeki imandır. İmanı çıkardı mı insanın bir kıymeti yok. Bizim için öncelikli olacak iman. Sonra can, sonra mal. İman giderse canın, can da giderse malın kıymeti yok. Biz ne kadar da burada söylüyoruz. Yani şimdi Kürtler ayrı, Apoizm ayrı, Türkler ayrı, Kemalizm ayrı, Araplar ayrı, Arap ülkeni yöneten o ABD uşakları ayrı. Biz bunları bile düşüneceğiz. Yani biz önce ilahımızı ve Rabbimizi tanıyacağız. İlah ve Rab nedir? İlah kanun koyucu demektir. Yaşama ve hayata karışan demek, en çok sevilen ve değer verilen, önem verilen demektir. Rab hükmeden, yöneten, terbiye eden demektir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Nebidir. Nebi haber alan, haber getiren demektir. Resul ise haberi duyuran ve nadi demektir. Nebi artı Resul eşittir, önder, serok, server. Yüce Allah'la masaya oturduk, sözleşmeyi imzaladık. Kainat bir sınıftır, Yüce Allah sınıfı yapandır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bizim sınıf başkanımız, bizim şefimizdir. Allah onu seçmiş, kendi kafasına göre gelmemiş. Şimdi bir insan kendi iradesiyle hoca ve şeyh olur. Ama kendi iradesiyle peygamber olamaz. Asla Allah onu seçer. Çünkü çok önemli bir konudur. Yüce Allah'ın temsilcisi bizim de önderimiz. Müslüman olduk, sonra mümin olup Kur'an'ı yaşadık. En son bize karne notu hediye verildi, iman ettik. Ve Allah ayette diyor ki ey iman eden, ey sınıfı geçenler, imana şirk bulaştırmayanlar, imanınızı Güncelleyin, eksiklerinizi giderin, derecenizi yükseltin. 10 üzeri 5 aldın, sınıfı geçtin, imanı geçtin. 6 al, 7 al, 8 al, 9 al. Kimse bunları takip etmiyor ha. Herkes kendini düzeltmeden önce Kur'an'ı yaşamadan gidip başkalarını eleştiriyor. Problem bundandır ha. Şimdi başımıza ne geliyorsa haktandır. Geliş sebebi haktan ayrılmaktandır. Bir insan gerçekten kendini düzeltirse çok objektif konuşur ha. Şimdi ben Müslüman bir Arap'ım. Ben komünist bir Arap'ı sevemem. Müslüman bir Kürt, komünist bir Kürt'ü sevemez. Müslüman Türk, komünist bir Türk'ü sevemez. Kur'an'ın öngördüğü hayat nizamı diyor ki innemel mu'mine ihvetun diyor. Müminler kardeşidir. Ama biz ne yapıyoruz? Biz Kur'an'a zıt hareket ediyoruz. Kur'an diyor ki anneleriniz, babalarınız, eşiniz olsa bile Yüce Allah'ın dinine savaş açtılar mı o müminler en yakınlarına sevgi besleyemezler. Biz sevgi